Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, bugün sizlerle birlikte ismimi değiştireceğiz ve yanımda kulüpte sağ kolum diyebileceğim birisi var. Evet, sağ kolum değil de yani video çekmeme yardım ediyor. Şimdi <clears throat> bu eli atalım ve isim değişikliğine gideceğiz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi ben Mustafa ismini çok sevmedim. Yani gerçek ismim de değil zaten. Video için kullanıyorum tabii ki de. Ama arkadaşlar böyle daha çarpıcı bir isim istiyorum ben. O yüzden arkadaşlar bu videoyu beğenip like atmayı unutmayınız. Çok like gelirse Miracan'a da bir tane isim buluruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu kulübün de Brawl Stars'ta gelin arkadaşlar. Çok yardımcı oldular bana, sağ olsunlar. 2 saniye içinde hemen cevap verdiler. Dedim ki agalar video çekeceğim. Birisi lazım dedim. Hemen arkadaşlar hiç hiç beklemeden geldiler. Ben bunu diyeyim size sadece. Hemen geldiler sağ olsun. Adam da bayağı iyi oynuyor ama. Bence. Bence iyi oynuyor ya. Yani hiç değilse... Ne oldu lan az önce? Neyse arkadaşlar hemen isim değişikliği yerine gidelim. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Evet bakalım ismimi ne yapsam diye yolda düşündüm. Şimdi size sürpriz olsun, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi izleyin ve görün. Geldim geldim. Heh. Abi benim bir isim değiştirme formum vardı ya. Ve adımı Burak yapacağım. Verir misin?
Al kardeşim, tamam.
Abi yalnız sen fıçısın.
Sen de görünmez oluyor.
Tamam, bu işi hiç kurcalamayacağım. Tamam ver abi sen formu bana. Teşekkürler abi. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik ve arkadaşlar bu arada artık bana bu Mustafa değil Burak diyecekler ve bu videonun da sonuna geldik. Bana yardım eden Mih Talha'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.